Adına şiir dediler. Her şeyden vazgeçerim, senden asla. Sessizce yüreğimin denizine ismini mühürledim, unutmamak için. Adına şiir dediler. Çıra gibi yanan yüreğime kazıdım. Kirpik aralarında, gamze çukurlarında gizledim seni. Kimseler görmesin diye. Ey naçar gönlüm, derdimi söyledim. Adına şiir dediler. Dinmiyor sevdam, dinmiyor efkârlı yüreğimin sessiz feryadı. Bir nebze dinmiyor. Sol yandaki alev sönmüyor. Sen hiç mavi yüreğimden öptün mü? Yağmur serpiştirirken, martılarla söyleşirken ve gamzelerime dolarken rüzgar, İsmini yüreğimin uçsuz bucaksız maviliklerine yazdım. Adına şiir dediler. Sanma ki nazara şifadır. Deniz gözlüm, bakışların hançer misali kalbimi yaralar. Ey uzaktaki özlem, güzel gözlü yarim, gecenin bir yarısı sana sevda selamım var. Bir de hayalinle konuşurken yanağına kondurduğum sımsıcak buselerim var. Yürek yangınıma, gizli sevdamın adına şiir dediler. Şiir. Şiir GÜLSÜM YILDIZ. Yorum Sernil Destina.